Günaydın. BulMy bugün çok sevinçli çünkü abisi geldi. Abisiyle beraber gezindi. Ah, onları nasıl bekliyor böyle bir görseniz. Gidiyorlar, ekmek alacaklar veya alışveriş yapacaklar. Bakıyorum BulMy hazır ola geçmiş kapının önünde. Meğerse hissetmiş onların geldiğini. Onlar da kapılar şifreli olduğu için unutuyorlar herhalde. Hemen bakıyoruz balkondan, aa gelmişler. Açıyoruz kapıyı. Gittiler. Bugün biliyorsunuz Beşiktaş'ta ee, tören var. Öyle söyleyelim. Benim eşim de eski Beşiktaşlı futbolcu. Dolayısıyla e, bizim ailede oğlum da dahil, torun da dahil. Gel gel gel, pis onlar, pis bir çiş etmiş. Ne işin var senin o çişleri koklamaya, yürü bakayım. Buraya gel. Buraya gel. Hayır. Hayır. Buraya gel. Ee, yeni teknik direktörünün imza töreni var. Oraya gittiler. Ee, izlemeye. Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Beşiktaş şöyle bir toparlansın. Yeni başkan, yeni teknik direktör. Çok da iyi oldu. Hani eskiler de iyiydi ama belki bu daha bir takıma ses getirebilir. Yani eskiler birkaç kere denendi. Ee, iyi bir çalıştırıldı, güzeldi. Güzel şeylere imza atıldı. Bazen de bazı değişiklikler oluyor açıkçası. Artık o yönetimin kararı. Bizlere ne düşer? Destekleme düşer. Ama bu arada şunu da unutmayalım. Her ne kadar Beşiktaşlıysak ben de çocukluğumdan beri Fenerbahçeliyim. Çocuklarıma da söylüyorum, bana kızmayın. Benim kızım da Beşiktaşlı, damadım da Beşiktaşlı. Ee, evet, ben de Beşiktaşlıyım. Tabii ki bir yandan Beşiktaş'ı tutacağım ama açık söylemek gerekirse benim çocukluk aşkım Fenerbahçe. Yani kimse kusura bakmasın. Fenerbahçe'yi de çok seviyorum. Dolayısıyla hayırlısı olsun diyorum. Tembih ettim. Canlı yayın açın dedim. Ben de izleyeyim sizleri oradan dedim. Beni de davet ettiler ama gidemedim biliyorsunuz. E, grip çok salgın. E, zaten kendileri de aslında rahatsızlar ama e, torunumu gayet güzel bir şekilde giydirdim.
Şapkasıydı, şeyiydi, üşümesin diyerekten. Ee, salgın var. Aman ne olur, her videomda söylüyorum. Bu seferki çok kötü, böyle insanları var ya, öyle bir şeye alıyor ki anlatamam. Ee, hastalık çok yaygın. Çok. Ya sizler hiç hasta olmuyor musunuz?
Oluyoruz abla.
Vallahi billahi maşallah ya. Çok salgın var. Çok dikkat edin anneciğim. Hadi gel. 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 Yeme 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 onu. Yeme. Blami. Blami haydi oğlum.
Ya
Böyle işte arkadaşlar. Uzun video çekmiyorum artık. Kısa videolar bize yeterli. Yayınımızı izlerseniz memnun oluruz. Seviniriz. Bize bir katkı, bir destek olur. Güzel bir pazar günü geçirmenizi diliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.